Babacığım bak sana ıhlamur getirdim.
Ayıp ya. Şu saate kadar beni burada bekletti. Mağdur etti ya.
Aa aşk olsun baba. Mağdur etmek ne demek? Hem bunu keyfi yapmıyor ki, işinin bir parçası. Çalışıyor sonuçta.
Bir tutturmuşsunuz iş, iş, iş. Evini ihmal etmeden iş yapmak olmuyor mu? Hem çalışmasa ne olacak? Neyimiz eksik ki? Allah Allah.
Evden mi başlasak?
Bana bak. Sen ne konuşuyorsun öyle yarım ağızla?
Bir şey konuşmuyorum babacığım. İyi geceler diyorum. Ben zaten iyi geceler demeye geldim. Öpeyim seni de. İyi geceler.
İyi geceler Begüm'cüğüm.
Al işte. Şimdiki neslin aklı fikri gösterişte, şatafatta. Ama hayatta her şeye para pul demek değildir. Ben size her şeyi öğrettim. Her şeyi öğrettim. Bir tek bunu öğretemedim işte. Ödülse ödül. Ya babayı ihmal etmeye değer mi bu ya? Bak, bypass olduktan sonra böyle olduk. Eline düştük. Beni burada beklediğini biliyor. Kaç saattir burada kaldım.
Ee, şey mi yapsak baba? Bugünlük de ben yardım edeyim sana.
Ne münasebet? Ne demek? Duymamış olayım.
Baba! Ben geldim. Beş dakikaya hazırım. Bak.
Saatler olsun babacığım.
Sen ne kokuyorsun böyle? İçki mi içtin?
Ee, küçük bir kutlama yaptık babacığım.
Rahmetli anneniz bunların tadını bile bilmezdi.
İyi geceler.